Anayasa çalışmaları bütün hızıyla sürüyor. Sivil toplum kuruluşları, sendikalar, üniversiteler sürece destek veriyor. Bu kapsamda İstanbul Üniversitesi'nde başlatılan yeni anayasa çalıştayı önemli isimleri bir araya getirdi. Çalıştaydaki ortak vurgu daha özgür bir anayasa oldu.
Sivil bir anayasa Türkiye için hayati önem taşıyor. Seçimlerden sonra meclisin gündeminde ilk sırada yer alan yeni anayasa için hazırlıklar devam ediyor.
Öneriyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler.
İş dünyasından üniversitelere kadar toplumun her kesiminden de çalışmalara destek geliyor.
Gücü ellerinde tutabiliyorlar.
İstanbul Üniversitesi'nde düzenlenen Yeni Anayasa Çalıştayı da pek çok önemli ismi bir araya getirdi. Sendikalar, iş dünyası, S T K temsilcileriyle akademisyenler anayasadan beklentilerini anlattı.
Üniversitelerin önünü açacak, üniversitedeki özgürlüğün, özerkliğin, bilim üretme ortamını en serbest hale getirmenin önünü açacak bu konuyla, yüksek öğretimle ilgili de adımların atılmasını bekliyoruz.
Kimlikler konusu bizim için çok önemli. Din ve vicdan özgürlüğü bizim için çok önemli. Bir de kuvvetler ayrılığı bizim için çok önemli.
Grevli e, bir sendikal hak istiyoruz. E, devlet memuru işlerini, yani devlet işlerinin e, devamlı kadroda bulunan memurlar vasıtasıyla sürdürülmesini istiyoruz.
Meclis Anayasa Komisyonu Başkanı Profesör Doktor Burhan Kuzu tartışma konusu olan bazı konulara açıklık getirdi.
Değişmez maddelerle bizim, yani hem bizim hem muhalefetin esasen özünde bir sorunu yok. Bu ilkeler muhtemeldir ki yeni anayasada yer alacaktır, almalıdır. Yani bunda bir problem ben çok çıkacağını zannetmiyorum. Peki sorun nerede? Sorun bunların yorumundan kaynaklı. Türkiye'deki sıkıntı bu.
Kuzu yeni anayasanın uzunluğu konusuna da değindi.
Bu kısa uzun anayasa yapma meselesinde benim gönlüm kısa anayasadan yana ama söylediğim gibi gelişmiş ülkeler kısa anayasa yapıyor. Efendim biz de kısa anayasa yapalım, biz de gelişelim. Yok. Geliştiği zaman kısa yazıyorsun. Kısa yazarak gelişmek olmuyor, ötesinde yok.
Çalıştay'daki ortak vurguysa daha özgür bir anayasa oldu.